Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli kardeşlerimiz, Ramazan deyince aklımıza en önce oruç ibadeti gelmektedir. Oruç ibadeti sair ibadetlerden bir cüzdür. Allah Subhanahu ve Teala bizi ibadet için yaratmıştır. Zariyat elli altıda buyurduğu gibi. Bu ibadetlerden bir tanesi de zor, meşakkatli olan oruçtur. Bizim oruçla ilgili söylemek istediğimiz şey tevhidle alakalı olan kısma dahil etmektir. Yani şöyle, abdestsizlik nasıl namaza engelse, ikindiye kadar tutulan oruç nasıl oruç sayılmıyorsa ve o oruç ameli iptal oluyorsa, şirk dediğimiz şey de başta oruç olmak üzere, ki konumuz bu, diğer ibadetleri de hepsini ne yapmaktadır? Yok etmektedir. Şirk dediğimiz husus, daha önceden yapmış olduğumuz tüm ibadetleri boşa çıkaran en büyük günah olarak karşımızda duruyor. Ramazan geliyor, aç kalıyorsun, susuz kalıyorsun, cinsi münasebetten uzak kalıyorsun ve Allah rızasını gözeterek bunları yapıyorsun. Ama ve lakin eğer amellerin içerisinde şirk mevcut ise veya bu kadar ibadetten sonra eğer Allah'a ortak koşarsan yapmış olduğun bu ibadetlerin hepsi boşa gidecektir. Oruç da bunlardan bir tanesidir. Öyleyse bizim kardeşlerden beklentimiz bu kadar zahmete, bu kadar eziyete, bu kadar aç kalmaya, bu kadar susuz kalmaya, bu kadar cinsi münasebetten uzak kalmaya sevk eden unsurun tevhidle taçlandırılmasıdır. Yani şirkten o kişinin uzak tutulmasıdır. Ben oruç tutuyorum, nasıl şirke düşebilirim demeyin. Ben namaz kılıyorum, nasıl şirke düşebilirim demeyin. Ben falanca ibadetlerimi yerine getiriyorum, nasıl şirke düşerim demeyin. Bakınız kitabımızdan bahsedeceğim şimdi. Zümer suresi altmış beşte bakın nasıl bir tehdit var. Andolsun sana ve senden öncekilere şöyle vahyedildi. Yani sana, yani ey Muhammed sana, senden öncekilere, yani senden önceki nebilere ey Muhammed şöyle vahyedildi. Eğer, eğer Allah'a ortak koşarsan elbette amelin boşa çıkar ve elbette ziyana uğrayanlardan olursun. Bakın Zümer altmış beşte ne kadar büyük bir tehdit var. Şirkin nasıl bütün amelleri yok ettiğine dair bir bilgi var. Ey aç kalmaya hedefleyen kardeşim, ey susuz kalmayı hedefleyen kardeşim, kendini şirkten de uzaklaştırman gerektiğini hissetmen gerekir. Şirkin ne olduğunu öğrenmen gerekir. Şirkin zıttı olan tevhidi iyi bilmen gerekir ki bu kadar eziyet, bu kadar çile kıyamet gününde sana fayda sağlasın. Ayetlerde dolaştığımızda yine buna benzer bir ayet daha buluruz. O da En'am suresi seksen ikinci ayeti kerimede. Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyuruyor. İman edip de imanlarına zulüm karıştırmayanlar, işte güven onlaradır ve doğru yolda olanlar da onlardır. İman edip imanlarına zulüm karıştırmayanlar. Yani Allah bizden bir iman bekliyor ki böyleyiz şu an. Bir de imanımıza zulüm karıştırmamamız lazım. Allah Resulüne müracaat ettiğimizde buradaki zulmün şirk olduğunu haber veriyor. Demek ki Allah bizden şirke bulaşmamış bir iman istiyor. Neden kardeşler? Çünkü bu hem imanımızı geçerli kılacak, şirksiz bir şekilde eğer iman edersek, hem de amellerimizi geçerli kılacak. Veya tersinden okuyalım. Eğer bizde şirk varsa hem imanımız gidecek hem de meşakkatle yapmış olduğumuz, fayda sağlamasını umduğumuz tüm ibadetler e, boşa gidecek.
Dolayısıyla şunu hiçbir zaman unutmayalım. Bu ayet ve bir önceki ayet hepsi iman ettim diyene yönelik olan tehditlerdir. Zaten batılın iptali olmaz. Yani iptaliyle tehdit edilmiş şeyler kendisine umut bağladığımız amellerdir. Hakkın iptali olur. Şirk kişinin hak olduğunu düşündüğü bütün amelleri iptal eder. İbadetlerin kabul şartı kardeşlerimiz tevhiddir. Tıpkı namazdan önceki abdest gibi, abdestli olmayanın nasıl namazı olmuyorsa şirk içerisinde bulunanın da imanı kabul olmayacak ve amelleri de boşa gidecektir. Bakınız bazı sıfatlar var. Mesela müezzin ne yapar? Ezan okur. Müfettiş ne yapar? Teftiş eder. Müderris ne yapar? Ders verir. Peki muvahhid? Muvahhid ne yapar? Tevhid eder. Tevhid ettiği için muvahhiddir. Peki tevhidi nasıl gerçekleştirmesi gerekir? Bu da bir ilim dahilinde olması gerekir. Kur'an-ı Kerim bunun örnekleri doludur. Her iki üç sayfada bir Kur'an bir insanın nasıl şirke düşmeyeceğine dair bilgiler verir. Sohbetimizi sonlandırırken tehdit edilen Resul başlığı altımızda bir ayet daha alacağız. Lütfen burayı dikkat edin. İsra suresi otuz dokuzda bunlar Rabbinin sana hikmet olarak vahyettiklerindendir. Allah ile beraber başka bir ilah edinme. Yoksa kınanmış, kovulmuş olarak cehenneme atılırsın. Bakın yine tehdit var. Yine elçimiz tehdit ediliyor. Yani yine iman etmiş, imanda zirve yapmış sallallahu aleyhi ve sellem ve bir en önceki ayeti kerimede hepsine selam olsun bütün nebiler şirkle tehdit ediliyorlar. Peki senin bu tehdit içerisindeki yerin nedir? Ben kendi nefsime baktığımda en başta görüyorum. Eğer benim nebim şirke düştüğünde, Allah'la beraber bir ilah edindiğinde bütün amelleri boşa gidiyorsa, kınanıyorsa ve cehenneme atılıyorsa benim de böyle olma ihtimalim var demektir. Öyleyse mübarek Ramazan ayında, Kur'an'ın inmiş olduğu bu ayda, Kur'an'ın ana gayesi olan Allah'a ortak koşmadan ibadet etmek, Allah'la beraber başka bir ilah edinmemek ve buna benzer hususları yerine getirmek için indirilmiş olan kitabımız Kur'an-ı Kerim, salt yalın bir şekilde sadece Arapça manzumesi okunarak geçilecek bir kitap değildir. Üzerinde düşünülmesi, anlaşılması gereken yönleri barındırmaktadır. Şirk üzere olan bir toplumu muvahhid bir toplum haline getiren bu Kur'an-ı Kerim, Ramazan ayında bizim yine karşımıza gelecek. Müslümanlar onlara biraz daha ehemmiyet verecekler. Öyleyse Kur'an-ı Kerim'in içerisinde nasıl şirke düşülmez, nasıl Allahu Teala tevhid edilir, nasıl iman edilir ve bu iman nasıl korunur cümlesini Kur'an-ı Kerim'in içerisinde bulmamız gerekmektedir. İşte biz Ramazan'a ve oruca böyle yaklaştık. Oruç tutacağız, bunların iptal olmasını istemiyoruz. Oruç tutacaksınız, biz sizi seven kardeşleriniz olaraktan oruçlarınızın ve sair ibadetlerinizin iptal olmasını istemiyoruz. Allah'ın ehemmiyet verdiği şeye sizin de ehemmiyet vermenizi sizden talep ediyoruz.